Merhaba arkadaşlar, ben İngilizce öğretmeni Nurullah Öktem. İngilizce'de Artikeller serimizin üçüncü bölümüyle karşınızdayım. Bu bölümde A and the artikellerinin kullanılabileceği beş altı farklı noktayı daha inceleyeceğiz. Daha önce, yani ikinci bölümde sekiz kadar farklı noktadaydık. Şimdi ekleme yapıyoruz ve yepyeni alanları da hep birlikte işleyeceğiz. Hazırsanız zaman kaybetmeden dersimize geçebiliriz.
Bir grup insandan bahsediyorsam the artı sıfat getirmem yeterlidir. İsim kullanmıyorum. Dikkat edin buna. En yaygın kullanıma sahip sözcükleri ve grupları burada görmektesiniz. The young, gençler. The old, yaşlılar. Bu arada şu ayrıntıya dikkat edin lütfen. The sözcüğünden sonraki harf sesli bir harfse the'nın okunuşu değişir. İ harfiyle biter okunuşu. The old, yaşlılar. The elderly yine aynı anlamda yaşlılar demektir. The rich, zenginler. The poor, fakirler. The homeless, evsizler. The sick, hastalar. The disabled, özürlüler. The unemployed, işsizler. The blind, blind, kör, ama demektir. The blind, kör olanlar veya ama olanlar. The deaf, sağır demektir deaf. The gelince başına sağır insanlar, sağır olanlar demektir. The injured, yaralılar, yaralı insanlar demektir. The dead, ölü demektir dead. The dead olunca da ölmüş insanlar demektir. Bazı ülkelerin insanlarından bahsederken çoğul anlamı vermek için the kullanabiliyoruz. Fakat bu ülkelerin milliyetlerini belirtmek için kullandığımız kelimelerin son harfleri C H, S H, E, S, E ile bitmeli. Örneklerimize bakalım. The French are famous for their food. Neden are geldiğini açıklayayım. Az önce de söylediğim gibi buradaki the çoğul anlamı katar. Milliyetin başına gelen the çoğul anlamı katar. C H ile bitti. Son iki harf doğru bir ifade oldu. The French are famous for their food. Yemekleriyle meşhurdur Fransızlar. Bununla ünlüdürler. The Chinese invented printing. Çinliler matbaayı icat ettiler. Bahsedilen the Chinese ve the French, the French çoğuldur arkadaşlar. O ülkelerin insanlarını ifade etmek için kullanılır. Bazı coğrafi yerleri belirtmek için de the sözcüğünü kullanabiliyoruz.
Nereler buralar? Okyanus isimleri, deniz isimleri, nehir isimleri. The Atlantic, Atlantik. The Atlantic Ocean da diyebiliriz. Atlantik Okyanusu. The Indian, Hint. Hint Okyanusu demektir aslında. Ama The Indian dediğinizde anlaşılır. Daha uzun olarak söyleyelim. The Indian Ocean, Hint Okyanusu. The Mediterranean Sea, Akdeniz. Parantez içindeki bölümleri atabiliyoruz biliyorsunuz. The Red Sea, Kızıldeniz. The Channel, kanal demektir. Bahsedilen bu kanal Fransa ile İngiltere arasındaki bir kanaldır. The Nile, Nil Nehri. The Amazon, Amazon Nehri. The Gobi Desert, Gobi Çölü. The Sahara, burası da Sahara Çölü. Birçok bina isminden önce the sözcüğünü getirebiliyoruz. Bunlar genelde otel, restoran, tiyatro salonu, sinema salonu, müze, galeri gibi yerlerdir. Örneklerimiz var, okuyalım. The Sheraton, The Bombay Restaurant, The Odeon, The Hayward Gallery, The Holiday Inn, The Holiday Inn, The Kremlin, The Pentagon, The Acropolis. Buralar söylediğimiz tarzda yerlerdi. Şimdi geçelim başka bir açıklamaya. Arada of sözcüğü olan bazı isimler vardır. Bunların başına the gelir. Genellikle gelir. The Bank of England, İngiltere Bankası. The Great Wall of China, Büyük Çin Duvarı, ne diyoruz biz ona? Çin Seddi diyoruz. The University of Cambridge, Cambridge Üniversitesi. Yalnız bu isimde mesela Cambridge en başta olsaydı, Cambridge University, o zaman the kullanmazdık. Bu tarzda olduğunda üniversite isimlerinde the kullanmıyoruz. The Tower of London, Londra Kulesi. Birçok gazetenin ve organizasyonun isminde yine the sözcüğünü görebiliriz. The Washington Post, The Financial Times, The Sun. Bunlar gazete isimleriydi. The European Union, Avrupa Birliği demektir. The Red Crescent, Kızılay demektir. The Red Cross, bu da Kızılhaç demektir. Arkadaşlar, körfezlerden, yarımadalardan ve birkaç parçadan oluşan göllerden bahsederken the getirebiliyoruz. The Persian Gulf, The Iberian Peninsula, The Great Lakes örneklerindeki gibi.
Evet arkadaşlar, İngilizce'de artikeller serimizin üçüncü bölümünü de hep birlikte işlemiş bulunuyoruz. Dördüncü ve son bölümde sizlerle tekrar görüşmek istiyoruz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.